Sayın Başkanım, e, şu an Ankara'dayız. TESK Genel Başkanı olarak e, esnafın durumunu konuşmak istiyoruz. Neler söylemek istersiniz Sayın Başkanım?
Evet, biz ziyaretinizden son derece memnun olduk. Biliyorsunuz önemli bir pandemi süreci, akabinde bir deprem felaketi, arkadan seçimler. Tabii ki bundan sonraki sürede de esnafın sorunları, hele sizin bölgeniz Artvin gibi gerçekten e, önemli bir bölge. Orada Artvin'in e, ihmal edilen, yapılması gereken birçok sorunla ilgili Artvin ziyaretlerim oldu. Orada değerli başkanımızla, belediye başkanımızla, valimizle görüşmelerimiz oldu. Önemli hizmetler, altyapı yatırımları vesaireyi konuştuyduk. Ama sizin güzel bir ilçeniz var. Yusufeli. Yusufeli deyince gerçekten bölgenin turizmiyle ilgili yapılan bu değişiklikle birlikte sular altında kalan esnaf ve zanaatkarın sorunlarıyla ilgili bölge milletvekilleri, değerli bakanlarımın katkılarıyla birlikte e, oradaki esnafın mağduriyetinin önlenmesiyle çalışmalar yapıldı. Verilen destekler tabii ki yeterli olmayabilir ama en azından esnafın eski iş hayatına dönebilmesi, yeni bölgeye taşınılan, e, taşınılmasıyla ilgili vatandaşın alışması bir süre alacak. Esnaf orada desteklenmesinin gerekliliği halen devam ediyor. Çünkü yeni bir bölge. Ee, oranın coğrafi yapısını bilen bütün arkadaşlarımız gayet iyi bu konuyu e, biliyorlar. E, dolayısıyla o bölgede hakikaten önemli bir ilçe olduğunun altını vurgulamak istiyorum. Yusufeli olmazsa olmazımız. Orada yeni yerleşim biriminde artık yeni konutların vesairelerin yapıldığı gibi esnafların dükkanları ile ilgili de TOKİ'nin, diğer e, kurumların, özel sektörün katkıları önemliydi. E, oradaki esnafın mağduriyetinin önlenmesi için oraya özel krediler, teşviklerin verilmesi e, bizce çok önemli. Biz bu konuda tabii sizin gibi değerli basın mensupları, yazılı ve görsel basın mensuplarıyla da ilişkilerimizi devam ettiriyoruz. Benim ziyaretim e, henüz bir yılı tamamlamadı. E, çok yeni e, o bölgeleri gezdiğim için söylüyorum. Tabii diğer ilçelerde de aynı. E, coğrafi konum itibariyle hizmetin götürülmesinde e, zorluklar olsa bile devletin gücüyle bunların aşılacağına inanıyorum.
Evet. Sayın Başkanım, e, özellikle sizin ağzınızdan kamuoyu duymasını istiyorum. Ortalama Türkiye genelinde ne kadar esnafımız var? Esnaf ve sanayi e, esnafımız.
Evet, şimdi tabii Türkiye genelinde iki buçuk milyona yakın esnaf sanatkarlar aileleriyle birlikte on milyonun üstündeki bir teşkilatız. Dolayısıyla seksen iki birlik, on üç mesleki federasyon ve Türkiye'nin en güçlü sivil toplum örgütleri. Esnaf deyince sadece bulunduğu bölgeye yapmış oldukları hem Sanatsal hem de bildiğiniz üzere hizmet sektörü olmak üzere, motorize grubu olmak üzere birçok alanda hizmet veren sektör var. Bildiğiniz üzere artık Yusufeli farklı bir şehir havasına büründü. Çünkü eski yerleşim bölgesinden taşınması vesaire uzun süren ve şoför esnafının da çok sıkıntı çektiği, hakikaten Artvin'in gidiş geliş yollarındaki sıkıntıları bir nebze giderilmiş oldu. Bununla birlikte esnaf halen orada kendi gayretleriyle de ayakta durmaya çalışıyor.
Evet, Sayın Başkanım, biz size çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık.
Böyle bir fırsat verdin. Bütün Artvinli kardeşlerime, esnaf sanatkarımıza, sizin aracılığınızla selam, saygılarımı sunuyorum. Allah oraya nazar değirmesin. İnşallah ki o, o yeni ekonomiye imlek katacak e, Artvin e, Yusufeli e, projesi önemli bir proje olacak.